Arkadaşlar merhaba. Fizik 9. sınıf fizik dersinde değil mi? İlk konu olarak sevgili arkadaşlar tanımlamalar, işte fiziğin alt dalları, skaler büyüklükler ve vektörel büyüklükler o görmüştük. Dolayısıyla vektörel büyüklüklerde özel durumlar vardı değil mi? Belli kurallar vardı. Bu kuralları şöyle bir teorik olarak arkadaşlar ben bir tekrarlayacağım tekrar. Ondan sonra bu dersimizde iki soru çözeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar değil mi? Vektörel büyüklüklerde özel durumlar vardı. Ne yapıyorduk? Bir, değer ve yönleri aynı olan vektörler eşit vektörlerdi. İki, vektörel büyüklükler skaler bir sayıyla çarpıp veya bölündüğünde değer ve yönleri değişebilir. Değil mi? Pozitif bir sayıyla çarptığımız zaman yön değişmez, değer değişir ama negatif bir sayıyla çarptığımız zaman arkadaşlar ne yapar? Değer ve yön değişebilir. Dolayısıyla değerleri aynı, 3 diyelim, değerleri aynı, yönleri zıt olan vektörler birbirinin tersi. Dördüncüsü arkadaşlar, vektörel bir büyüklük mutlak değer içerisinde verilirse bu sefer yön önemli değil, sadece neye bakarız? Değere bakarız arkadaşlar. Yönleri farklı olabilir ama değerleri aynıysa mutlak değer içerisinde o iki vektör değerleri nedir arkadaşlar? Eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar vektörlerle ilgili bu özel durumlar vardı. Dolayısıyla burada birkaç soru yapacağız sevgili arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir birim karemiz var. Birim kare üzerinde A, B, C, D, E, F vektörleri verilmiş. Buna göre aşağıda işlemler yapılmış. Bunların doğru veya yanlış olduklarını belirtiniz diyor. Doğru mu yanlış mı olduğunu ne yapacağız? Belirleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın. Bir de değil mi? Şu özelliği unutmayalım. Vektörel büyüklüklerin değer ve yönünü değiştirmeden istediğim bir noktaya taşıyabilirim. Ve vektörlerin toplamı dediğimiz zaman değil mi arkadaşlar? Ucuca ekliyorduk vektörleri. Tek boyuttaki vektörlerin toplamı üzerinde duruyorduk. Aynı yönlü vektörse iki vektör toplam bileşke artar. Yönler zıt ise ne yapar? Toplam bileşke vektör azalır, küçülür arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu şeyleri söyledikten sonra buradaki vektörler verilmiş. Bakın ilk örneğimize gelelim. A vektörü eşittir eksi B vektörü diyor. Değil mi arkadaşlar? Bu B vektörü ise eksi B vektörü nedir arkadaşlar? Bakın çiziyorum değil mi? Eksi B. Bakın eksi B vektörünü ne yaptım? Çizdim. Bakın eksi B vektörü A ile aynı doğrultuda ama yönü zıt oldu. Dolayısıyla bakın A vektörü kaç birim? 4 birim.
Eksi B ile topladığın zaman geriye ne kalır? Eksi B. Bakın ucu C. Buraya B'nin başlangıç noktası neresi? Burası. Dolayısıyla alıyorum bak B buraya. Ne yapıyorum? Aldım, ekliyorum. Bak burası kalıyor değil mi? Bak eksi B vektörü. Geriye ne kaldı? Bak şurası kaldı değil mi? Bak şurası. Dolayısıyla burada nedir arkadaşlar? Bak 2 birim ve yönü şu şekilde. Bakın bu yönü bu şekilde. Dolayısıyla bu vektörle şu vektör nedir arkadaşlar? Aynı vektördür. Dolayısıyla 2 birim. Ne demiş bize? 2F vektörü demiş. Bakıyoruz bu 2 birim. Bizim bu vektörümüz bu vektörün kaç katı arkadaşlar? 2 katı değil mi? Yani B eşittir 2F. Aynı şey. Demek ki o zaman bu işlemimiz nedir arkadaşlar? Doğru diye ne yapıyoruz? Belirtiyoruz. B, F vektörünün 2 katına eşit. Yönler aynı. İkinci yargımız ne demiş? D eksi E vektörü eşittir C vektörü. Arkadaşlar bakın bu D vektörü. Değil mi? Bak bir köşeyi birleştirmiş. Şimdi eksi E vektörü dediğim zaman ne oluyor? Bunun büyüklüğü aynı kalıyor, yönü dönüyor. Ben eksi E dediğim zaman bak şu vektör. Değil mi arkadaşlar? Bakın bu ne? Eksi E vektörü. Aynı bak 2 birim 2, 2. C'ye ne yapıyor? Eşit oluyor, öyle değil mi? O zaman bu da nedir arkadaşlar? Doğru diye ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Sonra arkadaşlar ne demiş? C artı 2E vektörü demiş. Bakın bu E vektörü ise 2E vektörü nedir? Bu değerin 2 katı. Yani bu C ise 2E nedir? Şudur bakın. Tamam mı arkadaşlar? Bu nedir? 2E. Bakın değerleri aynı ama yönleri ne? Zıt. Değerleri aynı. Yönleri zıt olduğu için bu iki vektör birbirini götürür ve sıfır. Ortada vektör kalmaz. Birbirini ne yapar? Götürür. Yönleri zıt olduğu için. Bu da nedir arkadaşlar? Doğru diyoruz. Dolayısıyla dördüncü şeyimiz ne diyor? C vektörü eşittir D artı E vektörü. Böyle bir şey olabilir mi? Değil mi? D ile E vektörünün toplamı bura nedir arkadaşlar zaten? Sıfırdır. Yani D ile E vektörü birbirini götürür. O zaman C sıfıra eşit olamaz yani değer olarak. Tamam mı arkadaşlar? İki vektör D ile E'nin toplamı sıfır. Dolayısıyla C'ye eşit olamaz. O zaman bu nedir? Yanlış. Eksi işaretini ne yaptım? Bırakıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu şey vektör işlemlerimizi yaparken. Biraz kaldı. B vektörü artı 2F eşittir A vektörü demiş. Bakın. B vektörü ne arkadaşlar? Başlangıç noktası burası. Burası B 2 birim. F vektörü bu. 2F dediğimiz zaman 2 birim bu. Yönler aynı. 2 birimle bu yapar, ne yapıyor? 4 birim. A'yı biraz önce göstermiştik. 4 birim aynı yönlü. O zaman bu ifade nedir arkadaşlar? Doğrudur.
Demiş ki arkadaşlar A eksi B eksi F vektörü eşittir A bölü 4. Bakın arkadaşlar. Yani karıştı. Şurayı silivereyim bir zahmet. Bak tekrar iş yapayım. Bakın A vektörü değil mi? Şöyle çizmiştik. Bak şu A vektörüydü. Değil mi arkadaşlar? A vektörüydü bu. Dolayısıyla eksi B bu. Eksi F ne? Eksi F de nedir? Şu yönünü ters çevirdik. Bak bir birim. Eksi F. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. A vektörü bu. Eksi B. Zıt yönde bak. Aldım. Ne yapacak? 2 birim bak geldi. Eksi B. Tamam. Eksi F aldım bakın. Eksi F'de ne? Ucuca ekliyorum bak. Ucuca ekleme bak. Birinin bitiş noktasından diğeri başlıyor. Eksi F. Dolayısıyla ne kaldı bak? Şurası kaldı değil mi? Bak şura kaldı bak parça. Bura kaldı. Arkadaşlar bu kalan parça bir birim. Bizim A vektörü 4 birimdi. Bu bir birim parçaya ben ne diyebilirim? A bölü 4 vektörü olarak ne yapabilirim? İfade edebilirim. Demek ki o zaman bu işlemimizde nedir arkadaşlar? Doğrudur. Sevgili arkadaşlar, vektörlerde bu şekilde biraz sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı 9. sınıf ders kitaplarında genelde aynı doğrultu üzerinde tek boyutta vektörler arasında işlemler üzerinde durmuş. Dolayısıyla ben kısaca bir vektörün iki boyutta x ve y değerleri olabilir arkadaşlar. X ve Y değerleri olabildiği için dolayısıyla sevgili arkadaşlar bunu ifade ederken şurada bir birim kare çizmişim sevgili arkadaşlar. Bakın şurada bir birim kare var. Dolayısıyla arkadaşlar bu birim karede K vektörü, L vektörü ve M vektörü olmak üzere 3 tane vektör var arkadaşlar. 3 tane vektör var. Dolayısıyla diyor ki bu vektörlerin X ve Y değerlerini bulunuz diyor arkadaşlar. X, Y değerlerini bulunuz diyor. K, L, M vektör. Bakın. Şimdi bunu bir koordinat sistemi olarak düşündüğümüz zaman değil mi? Yukarı yönlü olan burayı Y düşey, yatay olan kısmı X olarak ne yapıyorum? Yatay. Dolayısıyla vektörlerin başlangıç noktasını bir orijin noktası olarak değerlendiriyorum. Yani kapatasında şöyle alıyorum bak X ekseni dedim. Pardon Y X ekseni, Y ekseni, tamam. Bura orijin noktası 0'a 0 noktası. Tamam mı arkadaşlar? Bura ne olur? Eksi X. Bura ne? Eksi Y. Değil mi? Bura ne? 0'a 0 nokta olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Değerlendiriyorum. Değerlendirdikten sonra arkadaşlar bakın. Buraya ilk orijin noktası aldım. Aldıktan sonra arkadaşlar bakın. Ne diyorum? Bakın. Başlangıç noktasına geliyorum. Bakın bir dik indiriyorum. Bakın şöyle bura dik 90 derece. Tamam. Sonra başlangıç noktasıyla birleştiriyorum. Bak, birleştirdiğim zaman bura K vektörünün x değeri oluyor. Kx yani yatay bileşen. Y değerini bulurken de arkadaşlar ne yapıyorum? Bir sefer buraya Y ya bak şu doğrultu. Y'ye bir dik indiriyorum ucundan bakın. İndirdim X'e çizdirdim. Burayı birleştiriyorum bak. Birleştirdim. Birleştirdiğim zaman bakın Kx 2 birim, KY ne çıktı arkadaşlar? 2 birim çıktı. Dolayısıyla K vektörünün arkadaşlar X ve Y ekseni değerleri 2'ye 2 birim olarak ne yaptı arkadaşlar? Çıktı. Burada yani bir üçgen mantığı var arkadaşlar. Burada K vektörü aynı zamanda KX ve KY vektörlerinin bileşkesi olarak da değerlendirebiliriz. Yani burada KX ve artı KY eşittir K vektörü olarak da arkadaşlar yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yani bunun ikisinin toplam bileşkesi bunu verir. 2, 2 olunca bakın bizim K vektörünün değeri arkadaşlar, K vektörünün değeri ne olur? 2 kök 2 olarak ne yapar? Çıkar. K vektörünün değeri 2 kök 2 olarak ne yapar arkadaşlar? Çıkar. Dolayısıyla L vektörüne geldiğimiz zaman arkadaşlar, L vektörüne geldiğimiz zaman bakın ne yapıyorum? L vektörünün yönü bu tarafa doğru bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Y doğru değil mi? Düşeyimiz Y. Aşağı ne? Eksi Y. Bu anda eksi Y yönünde bakıyor. Bakın çizdik. Dolayısıyla arkadaşlar L vektörünün bakın L vektörünün arkadaşlar LY değeri 2, eksi 2 birim. Tamam. LY değeri arkadaşlar eksi 2 birim. Dolayısıyla X değerine geldim. Ne yapıyorum? Şu şekilde dikindiriyorum. Bakın. Şurayı birleştirdim. 1 birim. Ha bakın. L vektörünün o zaman arkadaşlar X ve Y değerleri 1'e eksi 2 olarak ne yapıyor? Çıkıyor. X ekseni ve Y eksenindeki değerler L'nin 1'e eksi 2 olarak ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar M vektörüne geldik. M vektörüne geldiğiniz zaman arkadaşlar bakın M vektörü ne olmuş? Şura başlangıç noktası, bura bitiş noktası. Arkadaşlar M vektörünün Y ekseninde bir değeri var mı? Yok. O zaman M vektörünün arkadaşlar Y eksenindeki değer 0. Ama X eksenine geldiğimiz zaman değeri kaç birim? 3 birim. Dolayısıyla arkadaşlar buradan M vektörünü düşündüğümüz zaman, değerlendirdiğimiz zaman M vektörünün arkadaşlar aldık. X ekseninde değeri 3 birim. Y eksenindeki değeri ne olacak arkadaşlar? 0 olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Dolayısıyla vektörlerin bu şekilde X ve Y eksen değerlerini arkadaşlar ne yapabiliriz? Belirleyip de bulabiliriz. Bu durum nedir? İki boyutlu bir vektördür arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla vektörlerde arkadaşlar işlemlerimizi yaparken arkadaşlar vektörlerde özel durumları iyi bileceğiz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bazı genel anlamda fiziksel altyapı bilgileri şey yapmak için Ders kitaplarımızı inceleyip konu olarak özet çıkarıp bazı genel kavramları iyi kavramak gerekiyor. Vektörlerde özel durumları iyi bilmek gerekiyor. Bildikten sonra yapılamayacak diye bir durum yoktur. 11. sınıfta bunu daha ileri boyutta arkadaşlar görülecek bu konular arkadaşlar. Evet, bir de arkadaşlar dolayısıyla ünite şey olarak da bu şeyde çalışarak ve okuma çok önemlidir. Dolayısıyla düzenli ve sistemli bir okuma yaparsak kavrama ve öğrenme hızımız daha çok artar. Evet, bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.